Geçen hafta Cuma günü itibariyle çocuklar karnelerini aldılar. Karnelerini alan çocuklara ben Cuma'da şunu söyledim. Dedim ki çocuklar bakın. Sizler bir karnenizi aldınız. Matematik notunu gördünüz. Fen bilgisi, işte biyoloji, tarih, sosyal bilmem ne. O derslerin hepsini karnelerinizi aldığınız zaman notlarını gördünüz. Unutmayın, bir karneniz daha dolduruluyor. O da sizin amelleriniz, yaptıklarınız, yapmanız gerekirken yapmadıklarınız karşılığında omuzlarınızda meleklerin doldurduğu karneniz, amel defteriniz. Bu amel defterinizi de unutmayın çocuklar. Onun için Allahu Teala'nın emri, dinimizin buyruklarına sımsıkı sarılıp, ahlak, edep, namaz, niyaz, Kur'an'a sımsıkı sarılın ki karne notunuz ahirette iyi olsun. Ama eğer günah, gayri ahlaki davranışlar, konuşmalar, tavırlar, hal ve hareketler olursa karne notunuz çok düşük olur. Yarınlarda ahiret o karnenizi gördüğünüz zaman üzüleceksiniz. Onun için çocuklarımıza bunu öğretmemiz lazım. Bu karnenin de her an doldurulduğunu, konuşmalarıyla, hal ve hareketleriyle doldurulduğunu çocuklarımız asla unutmamalı ki karne notları ahirette de Allah katında kulluğun, Müslümanlığın karne notu yüksek olsun. Öbür tarafta da sevinsinler. Çünkü bu tarafta karne notu yüksek olup takdir alan bir öğrenci nasıl ki seviniyorsa, öbür tarafta da notu yüksek olan çocuk evladımız sevinecek. Karne notu düşük olan nasıl ki burada üzülüyorsa, öbür tarafta da kulluk notu düşük olanlar üzüleceklerdir.
İnşallah bizimki yüksek olur.